Belemir Almira Dede. on yedi yaşındayım. Modern pentatlon branşıyla ilgileniyorum. iki bin on yediden beri beş altı yıl oldu. Ama e, yani ilk olarak yüzmeyle başladım. Sonradan son dört beş yıldır pentatlonla devam ediyorum. Yani aslında kolay bir branş değil. Sonuçta beş tane e, farklı farklı branşları yapıyorsunuz. Gün içerisinde her birini hani bir güne sığdırmaya çalışıyorsunuz antrenmanlarını. O yüzden e, hani genel olarak yorulabiliyorsunuz ama hani zaman geçtikçe alışıyorsunuz o tempoya ve bir şekilde ilerliyor. Ulusal sıralama üç yarışlarına katıldım Bursa'da. İkinci oldum, Türkiye ikincisi. Pentatlon'da beş tane branş var. Koşu, yüzme, atış, eskrim ve binicilik. Ee, Türkiye'de biz bunların sadece dördünü yapıyoruz, yani triathlon olarak. Ee, gün içerisinde ilk olarak yüzmeyle başlıyor müsabakalar. Ee, sonrasında eskrimle yaş kategorilerine göre belirli yaşlarda eskrim var, belirli yaşlarda eskrim yok. Ee, bu şekilde devam ediyor. Sonra puanlar toplanıyor, handikaplar belirleniyor ve en sonunda günün sonunda kombinasyonla birlikte yarışma sona eriyor. Her rakibin elbette bir zorluğu var hani ama hiçbir rakip geçilmez değil. Ee, antrenörlerime, Fatih Taşan'a, Kazım Şahin hocama e, ve tesis amirimize e, çok teşekkür ediyorum.
Ben Elif Naz Aktaş, on üç yaşındayım ve modern pentatlon sporuyla uğraşıyorum. U on yedi yarışında ulusal sıralama üçte kendi yaş kategorimden daha büyük bir yaş kategorisinde U on yedide üçüncü oldum. Rakiplerim zorladı ama birazcık yüzmede zorlandım ama koşuda da elimden geleni yaptım. Bundan sonraki hedefim yine Avrupa'da, Avrupa'ya gidip derece yapmak. Yarışmalara bayağı bir sıkı bir şekilde hazırlandık. Hocalarımızın desteğiyle de.
Doğuda tekil biziz. Pentatlon anlamında. Dereceleri de yakaladık. Yani diğerlerinden de geride değiliz. Tüm imkanlarımızla, tüm gücümüzle saldırıyoruz. Pentatlon anlamında biz on tane sporcuyla çalışıyoruz. Onu da Türkiye derecesi yapmış milli sporcular. Modern Pentatlon Federasyonu olarak bir yılda üç yarış ya da dört yarış falan tarzında yapıyoruz ki diğer sporcuların da şansı olsun. Tek, e, hani tek bir yarışla kıyaslamayalım da üç yarışta, üç yarışın ikisinde derece yapan sporcular gitsin. Ama biz Malatya olarak üç yarışın üçünde de derece yaptık. İlkini Ankara'da, diğer iki yarışı da Bursa'da yaptık biz. İşte ilkinde birinci oldu çocuklarımız, ikinci olan da oldu. Üç, ikide ve üçte de iki ve üç olduk. Ondan sonra da milli takımlara gitmeyi hak kazandık. Ee, Erhan Dünya Avrupa, Belemir Dünya Avrupa, Elif Naz ve Yağmur da Dünya Avrupa şampiyonlarına gidecek ama Erhan'la Belemir ülkemizde yapılacak olan World Cup'a da katılacak. Orada da yarışacaklar. Ciddi anlamda bu kadar başarı getiren ilk sporcular diyebiliriz. Dünyada, Avrupa'da derece getirdik. U on yedide, U on birde, U on üçte Avrupa, dünya derecelerimiz var.
Her sporcu gibi, her antrenör gibi bizler de olimpiyatta sporcularımızı görmek istiyoruz. Bu bizim en büyük hedefimiz. Ha, kendi adıma ben kendim de yani bu ekiple olimpiyat görmek isterim ama bunun birden olmayacağını biliyoruz. Başarıya yavaş yavaş gidildiğini ve emin adımlarla gidildiğini de biliyoruz. Ona göre çalışıyoruz. İnşallah da bu yolda devam ederiz. Ben buradan Spor Genel Müdür Yardımcımız, aynı zamanda Federasyon Başkanımız Veli Ozan Çakır Bey'e, il müdürümüze, ilçe müdürümüz Mehmet Bey'e, havuz amirimiz Yalçın Bey'e, birlikte çalıştığım Kazım Şahin'e ve diğer antrenörlerimize çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten bugün bizim için çok mutlu ve çok özel bir gün. Sporcularımızın başarılarını ve geriye dönüşlerini, dönütlerini aldıktan sonra daha da mutlu oluyoruz. Bizleri mutlu kılan gençlerimizin, sporcularımızın başarısı, gidip bize şampiyonluklarını, madalyalarını getirip ve verdikleri sözlerinde bulunmaları bizi çok çok mutlu ediyordu. Bugün de kardeşlerimiz hakikaten bugün e, bizleri ziyadesiyle mutlu etmişlerdir. Hocalarımı, antrenörlerime gerçekten teşekkür ediyorum. Spor müdürümüzü, özellikle Yeşilyurt ilçe müdürümüzü ve bu alanda gayret gösteren tüm teknik personelimizi ve yüzme havuzunda modern pentatlonda yardımcı olan Yalçın kardeşimi tebrik ediyorum. Ama tabii bunun arkasında büyük ve güçlü bir destek var. Bu desteğin amacı da gayreti de hepimiz için. Biz şunu söyledik. Bizden tesis, altyapı, öğretmen, hoca ama kardeşlerimiz de bize başarıyı getirecekler söylemiştik. Bizlere getirdiğiniz bu başarıdan dolayı sizleri ayrıca tekrar tekrar tebrik ediyorum. Bu organizasyona büyük emeklerle biz bunları gönderiyoruz kardeşlerimizi. Yani dünyaya açılan kapıyı bize açtınız ve Malatya açtı. Yani şu anda Malatya gerçekten yani dünyanın kapısını aralayan illerden bir tanesi oldu. Sporun altyapısından gelen bu kardeşlerimizle birlikte. İnşallah bundan sonrası için de gelecek adına ben inanıyorum ki çok daha güçlü, çok daha sesli bir şekilde dönüp gelecekler. Türk bayrağını orada dalgalandıracaklar. İnanıyorum ki İstiklal Marşımızı orada okutacaklar ve tüm dünyaya şu mesajı vereceğiz. Sporun, başarının, birlik ve beraberliğin, kardeşliğin nasıl da dalgalandırdığını biz orada göreceğiz. Hem de Malatya adına, Malatya'dan çıkan kardeşlerimiz adına. Siz değerli sporcu kardeşlerimize ve değerli sporcu kardeşlerimizin antrenörlerine, hocalarına, temsilcilerine, amatörden en alttan en üste kadar çalışan tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Tabii ailelerinizin çok büyük desteği var, katkısı var. Ben buradan ailelerimize de fedakarca yanınızda yer aldıkları için, destek verdikleri için, adeta sizler için nasıl yarıştıklarını, sizinle birlikte yarıştıklarını gördüm ben onların. Bu anlamda e, onları da tebrik ediyorum, anne babalarınızı. E, İnşallah bundan sonraki hedefimiz Dünya Kupası'nda gelecek olan haberi e, artık e, bekliyoruz.